Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine sanal bit pazarı, yine bir paketimiz var. Böyle büyükçe bir kutu arkadaşlar. Güzel bir şekilde sarmışlar artık her neyse. Şimdi bunun içerisinde telefon falan vardı. Birkaç ürün aldım. Toplu bir şekilde. Hepsi iki yüz elli T L arkadaşlar. Bu paketin içerisinde ne var ne yok iki yüz elli T L. Büyük bir pakete sarmışlar. Güzel bir şekilde, yani gayet iyi. Hani mağazadan alsanız bile bu kadar iyi paketlemezler. Bazı mağazalar çünkü öyle arkadaşlar. Bunu nasıl açacağız peki? Şuradan açalım. Şöyle. Hızlı bir şekilde, çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten yeni kalktım, daha kahvaltı bile etmedim. Oğlum nasıl açılıyor lan? Ha, şu üstten açılıyormuş arkadaşlar. Bir dakika durun ya. Bu arada e, reklam içermez dostlar. Marka falan gözüküyor ama yine kameramızın hafızası doldu. Neyse, devam ediyoruz. Şöyle abi çok güzel paketlemişler. Bakar mısınız? Yani hepsini ayrı ayrı ve kutuya koymuş. Sanki mağazadan sıfır bir şey alıyoruz yani. Neyse. Şöyle bir tane tabletimiz var. Bu çalışmıyormuş arkadaşlar. Bakayım ekranda falan kırık var mı? Ekranda falan kırık. Ben göremedim. Sadece çizik mizik var. Buna bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şöyle arkadaşlar, bunların hepsini iki yüz elli T L'ye aldım. Dediğim gibi. Ondan sonra başka bir şey yok zaten. Şöyle çok çok güzel bir şekilde paketlemiş arkadaşımız, artık kimse bilmiyorum. Evet bakın burada bir tane şöyle Mi Band beş galiba, beş olması lazım, hemen bakalım. Aynen, orijinal Mi Band arkadaşlar. Şimdi ben bunu neden aldım dostlar? Bunun şarj aleti adamda yokmuş. Yani çalışıp çalışmadığını bilmiyor. Bunun aynısından bende var. Şöyle göstereyim sizlere. Yani bu bendeki çalışıyor zaten. Şu an şarjı yok. Şurası koptu arkadaşlar bakın. İnternetten bunun fiyatlarına baktığım zaman, yani şu kordonun fiyatlarına baktığım zaman elli T L'den aşağı yok. Buna baktım arkadaşlar, bu da elli T L'ydi. Dedim hem kordon gelmiş olur bana hem de içinde saat de çıkmış olur. Belki de çalışır yani diye düşündüm. Böyle aldım arkadaşlar. Bilmiyorum doğru mu yaptım kötü mü yaptım. elli T L'ydi. Aldım arkadaşlar. Yani bendekinin kordonu buna takacağım sadece. Bu şekilde yani. Çalışırsa eğer iki tane Mi Band beşim olacak. Evet arkadaşlar, şarja taktım. Şöyle bir ekran geldi ama böyle gidip gidip geliyor. Sanırım ekranı <laughs> arızalı bunun. Ama çalışıyormuş. Hani sonuç olarak ben zaten kordonunu aldım. O fiyatı verdim. Ee, bu da yanında gelmiş oldu. Belki bunu satarız yani, bilemiyorum. Neyse bunu kaldıralım şimdi. Benimki zaten çalışıyor arkadaşlar. Benimkini de göstereyim sizlere. Şu an bayağıdır şarja takmadım. Kordonu olmadığı için kullanmıyorum. Ha, bunun gelmesi biraz uzun sürer ama neyse şuraya koyalım, şarj olsun orada. Bir de şunlar var. Şöyle bir tane telefon. Bu telefonun bende hatırası var arkadaşlar. O yüzden aldım. Abim bunu bana iki bin dokuz yıllarında falan almış olması lazım. iki bin dokuz muydu, iki bin on muydu artık neydi? İkinci el olarak almıştık. Ee, o zamanlar kaçtı? yüz elli T L miydi neydi her neyse. Öyle bir fiyat almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Yani o zamanlar iyiydi be. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Hemen şunun bir bataryasını şarja takalım. Ee, çalışmazsa şoklama vesaire de bir şeyler yaparız diye düşünüyorum ama şarjı varmış. Oğlum açılıyor lan telefon. Bir dakika. Beyaz bir ekran geldi ama böyle kaldı yani. Açılmıyor da herhalde. Devamı gelmiyor. Tepki veriyor ama belki ekran sıkıntılıdır arkadaşlar, bilemiyorum. Neyse. Bunu da bu şekilde şöyle koyalım.
Bu da <laughs> arızalı çıktı. Neyse kullanırız belki bunu ya. Bataryası falan işe yarar mı? Yarar bence. Evet, şimdi bak burada neler var. Şöyle bir tane dandik bir Android telefon. Bunun bataryası bende var mı bilmiyorum. Bunun bataryası yokmuş. O yüzden arkadaş ucuza verdi. Yani bunların hepsi dediğim gibi hani iki yüz elli T L. Çok bir şey değil. En önemli şey iPhone arkadaşlar. Bunu aldım. Bunu alma sebebim arkadaşlar şu batarya. Bende bir tane iPhone altı var biliyorsunuz ki. Onun bataryası sıkıntılıydı. Baktım burada D J var. Yüksek amperli pil var. Dedim ben bunu alayım. Bunun bataryası çalışır belki yani. Ya bir şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Eğer çalışırsa ona takacağım. Ona takarsam eğer bu D J yüksek amperli olduğu için bayağı bir götürecektir diye düşünüyorum. Bir de bunun iCloud var mı yok mu? Hemen onu bir sorgulama yapalım. Arkadaşlar kontrol ettim. iCloud'u yok. Yani bu cihazın şu anda iCloud'u yok arkadaşlar. Bu nasıl bir şans lan? elli T L'ye telefon alıyorum ve iCloud'u yok. Yani ilginç, bilmiyorum. Çok değişik. Eğer çalışıyorsa bu, yani anakartta bir arıza yoksa bunu <laughs> kullanabiliriz arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu bu. iCloud'suz bir telefon aldık. Şöyle ön takımları falan gitmiş. Şöyle sökelim arkadaşlar. Sıvı teması da yok. Gayet güzel. Belki çalışır yani, bilmiyorum. Şöyle bir koyalım. Şarj olsun. Ha, bunun ekranında bir sıkıntı var galiba arkadaşlar. Bakın şurada bir çizgi var. Bunları kaldıralım. Şuna bir şok yapalım arkadaşlar. Ben buna bir şok yapmak istiyorum. Penamızı aldık. Şimdi bunu nasıl açacağız kral? Şu yandan giriyorum. Zaten daha önceden açılmış gibi duruyor. Yoksa bu kadar kolay açılmazdı yani. Arkadaşlar bunlar eski tablet. Hani ekran sağlam olduktan sonra bu cihazlarda anakart çok kolay. Kolay bir şekilde bulunuyor. E, zaten bu HomeTech'lerin anakartları genellikle hepsi aynı oluyor arkadaşlar. Yani bu düşük modellerin anakartları hep aynı oluyor. Ekranlar hep aynı oluyor. Birbirine oluyor yani. Şöyle içerisini açtık arkadaşlar. Diyelim bakalım içerisinde neler var. Şimdi soketlere baktığımız zaman temiz duruyor. Bu ne lan böyle? Bataryasına bir bakalım arkadaşlar. Buna bir şok yapmak istiyorum açıkçası. Şok aletimiz nerede bizim? Hemen şok aletimizi getirelim. Evet, şok aletimizi getirdik. Şimdi buna hızlı bir şekilde şok vereceğiz. Kırmızı kırmızıya, mavi siyaha. Yani artı eksi olarak. Evet, şu anda şarj oluyor. Bence çalışacak dostlar bu. Yani yalan olmasın ama bence çalışacak. Öyle duruyor yani. Öyle hissettim. Yeter bu kadar şok. Bakalım tepki verecek mi? Ulan masam da çok küçük ya. Arkadaşlar vallahi bakın. Hadi ulan. Hadi kral. Dostlar tablet çalıştı ama iç ekranı kırık arkadaşlar. Şöyle. Yani bu pek işimize yaramayacak. Sadece anakart sağlam. Belki anakartımızı kullanırız. Ama onun dışında pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şu çalışacak mı acaba ya? Şunu merak ettim. Bu çalışırsa eğer. Şimdi buna göre batarya bulmamız lazım buradan. Ama hangisi olur? Hangisi olmaz? Bilemiyorum. Samsung'lar olmaz arkadaşlar. Ee, yani aynen. Şöyle olması lazım. Yani bu tarafta olması gerekiyor.
Bendeki bataryaların hiçbiri olmuyor maalesef. Neyse ben de şöyle kırık ekran alıp şuna bir takalım. Test ekranı zaten bu. Bakalım bu iPhone altı tepki veriyor mu arkadaşlar? Oo. Arkadaşlar elma logomuz geldi. Şöyle. Açılacak mı acaba ya? Çok merak ettim. Galiba logoda kalıyor derken açıldı arkadaşlar. elli T L'ye iCloud'suz telefon aldık. Ekran şifresine hiç takmayın, hiç önemli değil. Dokunmatikte bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu zaten test ekranı benim. Kasaya falan baktığımız zaman gayet temiz. Tam bir space gray. Hani bende bir tane daha var biliyorsunuz ki. Onu tamirini iptal edip buna takabiliriz o ekranı direkt. Çünkü neden olmasın yani dostlar. Bakar mısınız abi, iCloud'suz bir telefonumuz oldu ve kasa durumu da çok iyi arkadaşlar. Abi elli T L'ye yani bunların hepsini zaten bu çıkarttı arkadaşlar. Ben bunu her türlü diğer ekranı buna taktıktan sonra sekiz yüz dokuz T L'ye satabilirim yani. Dediğim gibi iki yüz elli T L'miz gitti ama dokuz yüz T L'lik bir kar elde ettik. Ee, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bay bay efendim. Bedavadan iPhone altımız oldu. Eğer otuz iki gigabayt olursa bunu kullanırız abi.